Bir adam vardı. Hayatı zorluklarla doluydu. Borçlar, hastalıklar, yalnızlık, ne yapsa bir türlü huzur bulamıyordu. Bir gün yaşlı bir alimle karşılaştı. Ona dedi ki, "Evladım, her gün bu duayı oku. Allah'ın izniyle hayatın değişecek." Adam şaşırdı. "Sadece bu dua mı?" diye sordu. Alim tebessüm etti ve şu duayı öğretti. Hasbiyallahu la ilahe illahu, aleyhi tevekkeltü ve huve rabbül arşil azim. Meali, Allah bana yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben ona tevekkül ettim. O, yüce arşın sahibidir. Adam, her sabah ve her akşam bu duayı okumaya başladı. Günler geçtikçe hayatında mucizeler olmaya başladı. Borçları kolayca ödendi, sağlığına kavuştu ve kalbinde tarifi imkansız bir huzur buldu. Çünkü Allah'a tam teslim olmuştu. Eğer bu duayı beğendiysen, kalbine dokunduysa,